Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizlerle bir Anayasa Mahkemesi kararını konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ihale hukuku devletin harcamalarını yönlendiren ve buna ilişkin bir takım nesnel kurallar ortaya koyan hukuki kurallar bütünü. Bu çerçevede bakıldığında ihale hukuku kurallarının da aslında doğrudan yasama organı tarafından düzenlenmesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü biraz önce de söylediğim gibi esas itibariyle bu kurallar devlet gücünü kullanan kişilerin nasıl harcama yapacaklarını düzenliyor. Nasıl harcama yapacakları neden önemli? Çünkü bizler birer yurttaş olarak vergi veriyoruz ve bu verdiğimiz vergiler devlet bütçesinde toplanıyor ve yıllık olarak harcanıyor. Bu çerçevede bakıldığında ihale hukuku dediğimiz kavram aslında devletin nasıl alım yapacağını düzenliyor. Peki bu neden bir takım nesnel kurallar çerçevesinde yapılmak zorunda? Aslında bakıldığında sözleşme dediğimiz kavram ihale hukukunun özü. Yani devlet bir sözleşme imzalayacak, bir şey satın alacak ve satın aldığı işe ilişkin olarak sözleşme imzalamadan önce de bir takım usul kuralları takip edecek. Biz bu usul kurallarını ihale ediyoruz. Bu neden önemli? Çünkü devlet dediğimiz otorite özel hukuk kişilerinden, sizden, benden, bildiğiniz herkesten farklı olarak dilediği kişiyle dilediği şartlar altında sözleşme imzalayamaz. Çünkü aslında bakıldığında arada dışsal bir ilişki vardır. Çünkü devletin parasını harcayan kişi başkasının parasıyla başkasına bir şey alıyordur. Bu çerçevede bakıldığında da bu kişilerin kamu ihalelerine küresel düzeyde, evrensel olarak neredeyse hakim olan bir takım kurallara uymak zorunluluğunu beraberinde getirecektir. Nedir bu kurallar? Saydamlık, rekabet, eşit muamele, hesap verebilirlik, bunların hepsi önemli kurallardır. Bu çerçevede bakıldığında bir kamu ihalesinin nasıl duyurulacağı, ilanlarının nasıl yapılacağı, bunlara kimlerin katılabileceği, bu katılan kişiler arasından sözleşmeci olacak yüklenicinin nasıl seçileceği, bunların kendi aralarında nasıl rekabet edeceği gibi soruların hepsi önemlidir ve bunların modern devlette kanun düzeyinde yanıtlanması gerekir. İşte bu sebepledir ki bizde ve bildiğimiz bütün modern devletlerde birer kamu ihale kanunu vardır. Kamu ihale kanunu biraz önce söylediğim soruların yanıtlarını genel düzeyde verir ve ihalelerin rekabete açık bir biçimde şeffaf, hesap verebilirlik ilkeleri çerçevesinde yapılmasını mümkün kılar. Tabi bu açıdan bakıldığında ihale dediğimiz mekanizma kamu kaynağına ilişkin bir tahsisi içerir. Bu tahsisin yasa düzeyinde de nesnel biçimde ortaya konulması gerekir.
Peki yasa koyucu bunu böyle yapmamışsa ne olur? İşte burada da anayasaya bir aykırılıktan söz edilebilir. Özellikle hukuk devleti ilkesine bir aykırılıktan söz edilebilir. Esas itibariyle 2020 yılında Anayasa Mahkemesi'ne başvurulmuş bir düzenleme. Düzenleme şunu söylüyor 43. maddesinde: ikamet izni başvurularına aracılık hizmeti verecek olan şirketlerin seçiminde bakanın yetkili olduğunu söylüyor. Dikkat ediyorsanız aracılık hizmetlerinin devlet tarafından yapılabileceğine ilişkin bir kural var. Ancak bu kuraldaki aracılık hizmeti verilecek şirketlerin nasıl seçileceği konusunda yasama organı hiçbir kural koymayıp bunun yetkisini doğrudan yürütmeye aktarmış. Bu konuya ilişkin olarak da kişisel olarak da gayet isabetli bulduğum bir iddiayla aslında bunun yasama yetkisinin devri ve hukuk devletine aykırılık içerdiği çerçevesinde Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunuluyor. Anayasa Mahkemesi 2020 yılında aldığı bu başvuruyu 2023 yılında sonuçlandırdı ve yaptığı inceleme sonucunda gerçekten de başvuruda olduğu şekliyle devletin bir ihale işlemini ifade eden konuyu en azından genel kurallarıyla kanun düzeyinde ortaya koyması gerektiğini söyledi Anayasa Mahkemesi ve biraz önce söylediğim 6216 sayılı kanunun 43. maddesinde hiçbir kurala dayanmadan bunun sadece bakan yetkisiyle bir takım şirkette verilebileceğine ilişkin düzenlemenin anayasaya aykırı olduğunu tespit etti. Bu bizim için ihale hukuku açısından çok önemli bir düzenleme. Çünkü bakıldığında nesnellik ve öngörülebilirlik ihale hukukunun temeli. Bunu sadece ihaleye katılan şirketler açısından da düşünmemek gerekir. Aynı zamanda ihaleye katılan şirketlerin vereceği veya idarelerin sunacağı kamu hizmetlerinden faydalanan veya en geniş anlamıyla vergi veren yurttaşların bile birebir ilgisini çeken bir durum. Çünkü bir kamu otoritesi hiçbir kurala tabi olmadan bir ihale sözleşmesini dilediği kişiyle dilediği şartlar altında imzalıyorsa bu en başta anayasal olarak çok doğru bir durum değil. Biraz önce söylediğim gibi hukuk devleti ilkesine ve yasama yetkisinin devredilmezliği ilkesine aykırı. Yasama yetkisinin devredilmezliği derken biraz teknik olarak konuşuyor olabilirim. Lütfen bunu somutlaştırmama izin verin. Yasama yetkisini parlamento bizlerin, benim, sizin, çevrenizdeki herkesin, bütün seçmenlerin verdiği temsil yetkisini kullanmak üzere alır ve kullanır. Bu temsil yetkisinin en önemli bileşenlerinden bir tanesi de bizim verdiğimiz vergilerin nasıl harcanacağına ilişkin kuralların nesnel biçimde ortaya konulmasıdır.
Dolayısıyla ben bir vergi veriyorsam bunun nasıl harcanacağını benim yetkimi kullanan kişinin doğrudan kullanması ve karar vermesi gerekir. Bu yetkiyi herhangi bir kriter belirlemeden doğrudan yürütme yetkisini kullanan bakana bırakması hukuka aykırılık içerir. Bu önemli bir Anayasa Mahkemesi içtihadı. Şimdi bu videonun sınırlarını aşabilir. Onun için detaya girmek istemiyorum ama kamu ihale hukukumuzun kanun düzeyindeki bir takım regülasyonlarında bu kurala benzer bir biçimde anayasaya aykırılık içerecek çeşitli maddeler bulmak mümkün. Eğer bu maddeler bir gün somut ya da soyut norm denetimi yoluyla Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelirse biraz önce söylediğim Anayasa Mahkemesi içtihadı burada önemli bir yol gösterici olacaktır. Bu çerçevede de Anayasa Mahkemesi'nin, özellikle anayasa yargısının kamu ihale hukuku gibi alanların düzenlenmesi konusunda da önemli bir rol oynadığını görmüş bulunuyoruz. Ben kısaca size bu kararı özetledim. Kararın ayrıntılarını ve künyesini aşağıda size not olarak bırakacağız. Buradan da detaylarına ulaşmanız mümkün olacaktır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.